Ben okullara eğitime gidiyorum. Yani bütün okulu da karşıma seminer olarak alabiliyorum istediğim zaman. Anaokulundan liseye kadar gidiyoruz yedi okula, tamam mı? Sınıfta öğrenci tiplemelerini anlatıyorum. Hani bir tane çevirmen var. Her konuşuyor. otuz beşinci sayfayı açın. Oğlum susun diyor öğretmen, anlamıyorum. Böyle bir çevirmen var. Herkesin beyni yok, o bir onun var. Direkt öğretmenle şey konuşan var. Ya ben anlamıyorum zaten İngilizceyi, anlamıyorum. Böyle hep şey adam derdini döküyor. Ya tamam zor yapamıyorsan bile dur kendi içine dur da ortamı Türkçeyle bozma. Hep sürekli negatif. Ya niye öğreneceğiz? Onlar Türkçe öğrensin. Ve negatifliğini yayıyor. Hani o iki taraf oradan İngilizce konuşsun, o gidip şey diyor yani. Türkçe, hop, ne yapıyoruz? Hop, futbol mu oynayacağız? O hep şey yani ortamı bozan bir tip. Dinleteceğim şimdi ikincisi, birincisi, ikincisi, bu hoşunuza gitti mi falan diye soruyorum teyit. On üzerinden parmakla gösterin diyorum. Hani şöyle gösteriyorlar şöyle. Yan yana iki adam olup hep gır gır makara. Tamam mı? Şimdi bu da böyle ne sorursan sor negatif yani. Mesela çok güzel değil mi? Ya değil. Hani şey ne dersen de adam şeye programlı yani. Dikkat çekiyor öyle falan. Yani herkes o hep başka. Onlar şöyle gösteriyor. İki kişi yan yana oturmuş. Önünde şu. Hani soruyorum hoşunuza gitti mi falan diye. Bu da bir tip işte hani. Soruyorsun evet evet diyorlar. O iki tane tip böyle hayır! Ya ama şey değil, onun amacı başka yani. Bireysel olarak anladım anlamadım değil. O başka bir adam yani. Hiperaktif ne dersen de bilmiyorum. Böyle hayır! İki adam yan yana böyle koro. Ya yapmayın diyorum bak bu ayıp yani hayır diye bağırma. Zaten sessiz kalınca aynı mesajı verirsin sen buraya. Şimdi bunlar söz verdiler. Bir başka öğrenci tipi konuşurken bir şey, ben retorik sorular, soru soruyorsun cevap gelmesin. Sürekli seninle konuşan üç kişi var. Onu hatırlattınız bana şimdi. Sesli, sessiz konuşuyorsun. Hani konuşurken bana konuşuyordu da sizin dedim ama anlamıyorum sesim böyle ben kafama cevap vereyim falan oldum. Ee, hani benimle konuşmayın diyorum. Ben soru sorsam da hani böyle cevap, thumbs up'ı öğretiyorum. Thumbs up yani taktik yapalım böyle olur. Çünkü olmuyor yani beni öldürürsünüz sahneden. Bunu şey hani sonra ha hoşunuza gitti mi diyorum. Nasıl gidiyoruz? Güzel cevap vermediniz ya, bunu bunu yapmaya çalışıyorum. Şimdi o cevap verilmeyen sahnede de on dedim ki parmağınızla gösterin. Hani o bağıranları durdurdum. Şimdi bak onlar iki tip ne yapıyor? Nasıl hoşunuza gitti mi? Çok hoşuma gitti. Ah, harikaydı. Ee, işte e, vay bayağı güzel ya, düşüneceğim. Fena değil. Ee, olmasa da olur. Vakiti öldürüyoruz. Acaba ne oldu? Ne yapıyoruz ki? Bu adam kim? Falan yani. Bunları böyle espriyle yapıyorum. Sonra diyorum gösterin. Göreyim ama şöyle gösterin. Şöyle yapıyor bak o iki tip. Herkes yine böyle. Böyle. O iki tip böyle bak geliyor. Ya böyle yani. Bak ama böyle değil yani. Mimik. Onu kime gösteriyor? Yine Aya Feza'ya mesaj var.